İşte dünyanın en tehlikeli ve en cesur köpekleri, sonuncusu ise bir aslanı öldürebilecek kadar güçlü. üç numara Alman Kurdu. Eşi benzeri olmayan zekâsı ve sarsılmaz sadakatiyle Alman Kurdu sadece bir evcil hayvan değil, gerçek bir koruyucudur. Dünya genelindeki elit polis ve askeri birlikler tarafından kullanılan bu ırk, en zorlu durumlarla başa çıkabilecek kapasiteye sahiptir. Olağanüstü hızı ve gücüyle, emir tanımaz itaatiyle, tehlike yaklaştığında harekete geçmeye daima hazırdır. Herkes kaçarken bu köpek tehdide doğru koşar ve ihtiyaç duyanları sarsılmaz bir kararlılıkla korur. iki numara Rottweiler. Kaslı yapısı ve hayvanlar alemindeki en güçlü ısırık kuvvetlerinden biriyle Rottweiler saf gücün ve sadakatin sembolüdür. Sadece güçlü değil, aynı zamanda keskin içgüdülere sahiptir ve tehlikeyi daha gelmeden hissedebilir. Evi korumak, sahibini savunmak ya da stresli ortamlarda dimdik durmak gibi görevlerde asla geri adım atmaz. bir numara Kangal. Devasa, korkusuz ve inanılmaz derecede güçlü. Kangal sadece bir köpek değil, dişli bir yürüyen tank gibidir. Bu Türk bekçi köpeği tüm köpekler arasında dünyanın en güçlü ısırık kuvveti rekoruna sahiptir. Ve bu sadece bir gösterişten ibaret değil. Kangalların aslanlarla karşı karşıya gelip hayatta kaldığına dair hikayeler bile vardır.